Sevgili seyirciler, haber masası devam ediyor. Bugün sağlık turizmi dosyasını açıyoruz. E, haber masasında günümüzde tüm dünya ülkeleri sağlık hizmetlerinin maliyetlerini düşürmek için yeni arayışlara girdi. Dünyada sağlık hizmetini daha ekonomik ve daha kaliteli alma isteği ülkeler arası hasta hareketliliğinde artırdı. Sektöründe ilerlemiş olan ülkeler ülkelerindeki turizm faaliyetlerini on iki aya yaymak için alternatif arayışlar içerisinde. Türkiye'de turizm faaliyetlerini on iki aya yaymak sağlık turizmini geliştirmek zorunda. Bu durum bölgesinde lider ülke olmanın ve gelişen sağlık turizmi pazar payından yararlanmak istemesinin gereği. Ülkemizdeki sağlık kuruluşları, kaplıca işletmeleri son yıllarda hızla gelişti ve yaygınlaştı. Hatta ve hatta birçok kuruluşumuz batıdaki emsallerini geçti. Ayrıca sağlık turizmi kongrelerine birçok ülkeden sağlık yatırımcıları da katılacağından medikal sektör içerisinde yer alan üretici firmalar bu kongrelerde kendilerini tanıtma ve pazarlama açısından büyük bir fırsat yakalayacaklar. Tüm bu sebeplerden ötürü sağlık turizmi Türkiye için büyük önem taşıyor. Tabii ki sağlık turizminin en önemli merkezlerinden biri de Türkiye'de İzmir olması bekleniyor. Bildiğiniz gibi İzmir Expo iki bin on beş adaylığını sağlık temasıyla ortaya koymuştu. Ancak bildiğiniz gibi kaybetti. İzmir ve Hinterland'ı gerçekten de sağlık turizmi yatırımları açısından oldukça büyük bir potansiyele sahip. Expo alanı olarak seçilen İnciraltı'nı düşündüğümüzde ve özellikle tarihsel anlamda şifalı sulara yakın bir merkezde, bir bölgede bulunması sebebiyle İnciraltı'nın önümüzdeki dönemde sağlık turizmi ile ilgili yatırımlara ev sahipliği yapması Expo süreci boyunca da çokça tartışılan konulardan biriydi. Ancak İnciraltı'nın nasıl planlanacağı da büyük önem taşıyor. İnciralti İzmir'in en değerli bölgelerinden biri. İnciraltı'nın sağlık turizmi yatırımlarına uygun olarak mı planlamalıyız yoksa başka türlü mü planlamalıyız? Bunun da çok büyük önemi var. Şimdi isterseniz hep birlikte haber masasının sağlık turizmi ile ilgili hazırladığı özel dosyayı izleyelim. Dosyamızda hem İnciraltı'nın sağlık turizmi açısından uygun olup olmadığı sorularının cevabını, hem de önümüzdeki dönem nasıl planlanması gerektiğini, hem de sağlık turizminin İzmir açısından taşıdığı önemi bulabileceksiniz. Haber masasının bugünkü dosyası Sağlık Turizmi İzmir ve İnciralti. İzmir iki bin on beş Dünya Sergisi'ne sağlık temasıyla aday oldu. Gerçekten İzmir ve hinterlandında bulunan bölge, sahip olduğu doğal kaynaklar ve coğrafi yapıyla sağlık alanında yatırım yapılması için oldukça uygun görünüyor. Ancak stratejik olarak neyin nasıl yapılacağının iyi planlanması gerekiyor. Expo sürecinde özellikle İnciraltı'nın gelecekte ne şekilde değerlendirileceği çokça tartışıldı. Ancak sağlık temasıyla aday olunan Expo'nun kaybedilmesinin ardından İnciraltı'nın planlanması konusu gündemi eskisi kadar meşgul etmiyor. Önümüzdeki günlerde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bölgeyle ilgili yeni planının açıklaması bekleniyor. İlk duyumlar bölgede ticari ve turistik tesislerin yanı sıra rezidanslara yani barınma alanlarına da yer verileceği yönünde. İnciralti ve Bahçeler Arası Tabiatını Güzelleştirme Derneği bölgede arsası olan vatandaşların hakkını savunan bir dernek. Derneğin başkanı Ekrem Şen haber masasına özellikle Expo'nun kaybedilmesinin ardından yaşanan süreci değerlendirdi. Şen'e göre İnciraltı'ndaki mülk sahipleri geçmişten bugüne sürekli mağdur durumda bırakıldı.
Bölge halkı Hep kamulaştırma mağdur olmuş. Ta ki altmışlı yıllardan beri kamulaştırmaya mağdur olmuş. Balçova Barajı'na, termal tesislere, dokuz Eylül Üniversitesi'ne, Ekonomi Üniversitesi'ne, otoyola, e, hatta Mithat Paşa Caddesi ile Çeşme Otoyolu arasında kalan bugünkü ticari olan bölgelerde bir takım e, mağduriyetler de söz konusudur.
Şen, bakanlığın yeni planına göre yüzde kırka yakın oranda yasal terkin söz konusu olacağını ve bu terklerin büyük bölümünün Haydar Aliyev Bulvarı çevresinde olacağını belirterek planlamada yaşanacak teknik sorunlara değindi. Şen'e göre yeşil alanların Aliyev Bulvarı ile kent ormanı arasında yığılması ve bu alanda yüzde kırk terkin söz konusu olması Aliyev Bulvarı'nın güneyinde yapılacak planlamayı olumsuz etkileyecek. Ayrıca sıfır sekiz emsal ve dört kat olarak verilecek yapı izni Şen'e göre yatırımcılar açısından yeterince çekici değil.
Şimdi siz eğer düşük emsalle burada bir yapılaşma öngörülürse turizm ağırlıklı bir tesis olacağı için ve mülkiyet sahiplerinin bazıları turizm ağırlıklı tesis yapma yoluna gidecektir. Ama büyük bir çoğunluğu gitmeyecektir. Dolayısıyla yatırımcının buraya gelmesini bekleyecektir. Bu emsallerle hiçbir yatırımcı bu bölgeye gelmez. Burada verilen emsal sıfır sekiz gibi bir emsal verilmiş. Bu sıfır sekiz emsal bizleri mağdur edeceği gibi e, o bölge, o alanın da bir prestij niteliğinde yapılaşması konusunda da büyük aksamalara neden olacaktır. Öyle bir planlama yapalım ki İzmir'in, İzmir'imizin prestiji olsun, lokomotif bir İzmir'e lokomotif bir e, ivme kazandırsın.
İnciralti ve Bahçeler arasındaki mülk sahiplerinin sesi olan derneğin başkanı Ekrem Şen, bölge sağlık turizmine de açılsa, konut alanı olarak da düzenlense, makul emsallerle ve kimse mağdur edilmeden planlamanın gerçekleştirilmesi gerektiğine dikkat çekiyor.
Şimdi biz uçuk emsaller peşinde değiliz. Biz ama sıfır sekiz gibi terklerden sonra sıfır sekiz gibi bir emsallerle bölgeye de İzmir'in arzu ettiği yatırımların bir rant, rentable olacağı kanaatinde değiliz.
İnciraltı'nın sağlık turizmi açısından ne şekilde değerlendirilebileceğini İzmir Şehir Plancıları Odası Başkanı Tolga Çilingir'e de sorduk. Aynı zamanda dokuz Eylül Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde öğretim üyesi olan Çilingir'e göre bölge sağlık turizmi yatırımları için uygun değil.
Yani inciralti tek seçenek değildir bunun için. E, Yani inciraltı'nın şu anda sahip olduğu özellikler itibarıyla inciralti olmaması gerekir. Yani bugün bir resmi rapor var, Tarım İl Müdürlüğü'nce verilen, burası mutlak tarım alanıdır diyor.
Çilingir'e göre sağlık turizmi İzmir için büyük önem taşıyor. Ancak tesisleşme alanı olarak inciralti dışında bir bölgenin belirlenmesi gerekiyor. Çilingir bunun için Yarımada'yı öneriyor.
Yani sağlık turizmi tabii ki önemlidir ve termal tesis, termal kaynakların doğru bir şekilde kullanılması tabii ki esastır ekonomik anlamda ve yaratacağı iş gücü anlamında, ama İzmir'deki farklı seçenekler, örneğin Yarımada'da, Çeşme Yarımadası içerisinde olabilir, Seferihisar bölgesi yine çok zengin kaynaklara sahip. Yakın çevrede de başka seçenekler varken bu alanın seçilmiş olması akıllara başka türlü sorular getiriyor.
Peki inciralti ne olacak? Yeni askıya çıkacak plan taslağı öncesinde tartışmalar sürüyor. Tolga Çilingir detayları konuşulmaya başlanan planın içeriğine bakıldığında bakanlığın ne yapmak istediğinin çok da belli olmadığı düşüncesinde.
Şimdi bu ikinci plan, ikinci revizyon başka türlü bir yaklaşım içeriyor. Demek ki bir kere Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bu alana ilişkin görüşleri çok netleşmiş değil. Çünkü planın içeriğine baktığımız zaman da bazı kararlar belirsiz. Yani tercihli kullanım kararları var içinde. Ne olacağı belli değil. Yani ne olacağı belli değil derken turizm tesisi olabilir, rezidans diye adlandırılan bir kullanım kararı var. Böyle bir kullanım olması durumunda biliyoruz ki rezidans diye nitelenen binalarda yerleşim, yani konut yerleşimleri ortaya çıkıyor. E bu durumda eğer böyle bir kullanım seçeneği olacaksa bu alanda yaşayacak olanların gereksindiği e, okul alanları, e, işte parklar, e, ondan sonra sağlık tesisleri gerekecektir. E, bunların gereksindiği bu alanlar nereden karşılanacaktır gibi pek çok soru peş peşe gelecek.
Çilingir'e göre askıya çıkacak olan plana göre İnciraltı'nın herhangi bir özelliği kalmıyor. Yani planın şartları İnciraltı'nın özel bir bölge olması durumunu bir anlamda göz ardı ediyor.
Yani bu yapmak istediklerinizi siz İzmir'in herhangi bir yerinde zaten yaparsınız isterseniz.
İnciralti, Yarımada ya da bir başka bölge. Bir gerçek var ki neresi olursa olsun İzmir'in sağlık turizmi yatırımlarına ev sahipliği yapması adeta bir zorunluluk. Coğrafya, tarih, iktisadi yapı ve doğal kaynaklar bunu söylüyor. dokuz Eylül Üniversitesi Turizm İşletmeciliği bölümünde sağlık turizmi konusunda araştırmalarını sürdüren Profesör Doktor İge Pırnar da aynı görüşte.
Öncelikle Ege bölgesi zaten halihazırda çok zengin.